Mutluluk denince akla her hasattaki emeğin gelir.
Ablacığım muhteşem olmuş.
Evet evet, bereketli oldu.
İyi ki doğdun.
İyi ki dediğin anların gelir. Milyonlarla atan yüreğin gelir. Mutluluk sensin aslında. Yanındayız her anında.
Mutluluk denince akla hemen onun adı gelir. Eti, eti, eti. Flo, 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 flo. Sil ayakta
Şehre dönüş Flo'yla başlar. Oo, ne güzel ayakkabılar. Açılır ekranlar. Yapılır sunumlar. Tarzın şehre heyecan katar.
Her yüzeyde üstün performans, her kullanımda kusursuz temizlik. Güçlü Cyclonix teknolojisiyle toza şans yok. Karcher fark yaratır.
Kimi sıcacık bir çorba ister. Kimi taptaze bir salata. Kimi çıtır bir başlangıç arar. Kimi tavuğunda ızgaranın lezzetini. Köfteden vazgeçmeyen de gelir, et yemek isteyen de. Çocuk menüsünün neşesi buluşur tatlı bir kapanışın keyfiyle. Çok seçeneğiyle iyi yemek arayan herkesin buluşma noktası. Tavuk Dünyası.
Tavuk dünyası iyi yemek.
Profesör Rampino, Namibya çölündeki çalışmalarından tektonik dansın nasıl biteceğini biliyor. Bilim insanları kısa ve orta dönemler hakkında tartışabilir ama ne kadar ileri bakarlarsa görüntü o kadar netleşiyor.
Namibya'nın bu kurumuş nehir yatağının kumu sonsuz bir erozyon ve tortulanma döngüsünün bir parçası. Bu kumlar kıyılara nehir akıntılarıyla taşınmış. Namibya'nın uzun kumsallarını oluşturmak üzere Namibya kıyılarına taşınmıştır. Rüzgar kumun birazını içerilerdeki kum tepeciklerine sürükler. Kum taneleri